Merhaba Yasin, ne yapıyorsun sen? Bizim şekerimizi mi aldın?
Evet.
Eslem şekerini almış masadan. Niye aldın sen gizlice? Tamam ver abam ver. Ver abam ver yesin. Ver, tükürmüş ona, ben onu yıkarım sana. Ver, ağlamasın. Yiyemiyor ki. Bak her yerini şeker yaptı. Şuna bak, saçını bile şeker yapmış. Tamam al bak, şöyle yiyeceksin, ver. Ver şekeri, tamam al. Al al. Her yerim şeker oldu. Ağzına ver. Tamam Yasin tamam. Şeker istiyor. Ya hadi. Sen daha bebeksin, nasıl yiyeceksin onu? Alma elinden, alma, ağlıyor abam. Ver ver.
Ben sana başka güzel alacağım, tamam mı? Ver onu.
Ya hadi Yasin'cim. Sen çok her şeyi istiyorsun, ağlıyorsun. Gel Eslem. Niye abayla kavga ediyorsun sen?
Küstü.
Küstü Eslem sana. Bak küstü. Gel tamam Eslem gel. O yesin, ben sana yenisini alacağım. Gel kavga etmeyin gel.
Kuruldu.
Kardeşin elinden alma, ağlıyor. Dur ağlayacak. <laughs> Kavga ediyorsunuz siz daha. Ver abaya Yasin. Abaya ver şekeri. Ver.
Ama onda.
Ver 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 ver.
Ama bana onda.
Ver abam. Ver. Ver hadi abaya. Abaya ver, o yiyecek. Onu aldım ben. Tamam ama o abanın şekeri ya. Allah Allah. Ne kadar şımarıksın. Abanın ağzındaki şey yenir mi hiç? Başkasının. Hep ağlıyorsun sen.
O zaman bana horozdan.
Tamam ben sana yenisini alacağım Eslem. E, Yasin senin şekerini çaldı. Baksana nasıl yiyor, her yeri pisletmiş bir de. Al veriyor ha sana.
Vermiyor bana.
Ya ikisi de ağlıyor. Bak gözüne sokacaksın. Ne? Ver bana. Ver. Pis olmuş hep.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu? Sen bebeksin ama. Al, al, al.
Ver bana.
Aa, ne kadar şımarık bu. Tamam, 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 tamam. Tamam, ye hadi ye. Aa, cadolos seni, cadolos.
O, o zaman ben, o zaman bana pazarda huruldu.
Tamam, ben sana güzel, daha güzel bir şeker alacağım. Tamam mı? Rengarenk.
Huruldu.
Tamam, horozlu alalım sana. Tamam, bırak Yasin'i. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de beğenin böyle.